Arkadaşlar <coughs> bugün motor oyunu motor oyunu çekiyoruz. Hemen şöyle ön kaldır. Nay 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 nay. Ah be. Neyse hemen size motorlarımı göstereyim. Bir, bu motoru daha bugün aldım bu motoru. Hemen size motorları göstereyim. Böyle motorlarım. Bu, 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 bu ve bu. Bunun rengi nasıl olur mavi? Mavi rengi yok ya. Evet, mavi renk olmadı. Hemen başlıyoruz ikinci tura. Hmm. Hemen gidiyorum. Abi önümden çekiliyor. Hemen hadi. Ya Betül sesini kız.
Tamam.
Ani fren yapmama.
Ya kadın çok ya.
Hemen şöyle gidiyor.
Zahide yetiş kanalı anneannem.
Ay aksi. Hemen çarparsak işimiz biter. Çünkü bu sonsuzluk. Sonsuzlukta çarpmak. Hemen gidiyor. Hadi bakalım. Ay aksi ya. dokuz bin skorla ona reklamı kapat. altı yüz altmış sekiz dakika. Hemen şöyle. Hadi.
Arkadaşlar Kore, Kore em, e, ne, ne deniliyordu? Çubuklarıyla yemek yiyebiliyor musunuz?
Ay ya çarptım Betül. iki yüz seksen dokuz dakika.
Sen dün arkadaşlar e, sen kendisi yaptı.
Ne yaptın? Ha, kendime dün kebap yapmıştım bu arada arkadaşlar. Kaşarlı peynirli salata. Öyle kebap şişe götürdüm. Betül de şu an Koreli Kore çubuklarıyla. Betül bana çarpma.
Kore değil, çubukları Kore.
Hemen. Hadi. Dur. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Tam da çarp. Kapıyı kapat, kapıyı.
Hadi yalan sen bu tur ben oynayacağım.
Tam kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Tamam.
Hemen bu turda Betül oynayacak. Al Betül al. Al hadi. Hadi hadi. Bu turu Betül oynuyor arkadaşlar. Betül hiç oynayamıyor. Hadi hızını çok yüksek yap. Ön kaldırabilirsin şu anda.
Azıcık yavaşlayayım.
Ön kaldır, ön kaldır.
Güzel. Dur ben ön kaldım.
Tamam hemen öne bas, öne bas, ön kaldırmaya bas.
Nereden döneyim?
Gitsin gitsin.
Olmuş.
Hadi ama çok hızlı olmalısın. Bura boşluk. Yap yap yap.
Yok şuraya geçeyim. Ay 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 kafam karıştı.
Ay Betül ay. Ay ya.
<laughs>
Hemen bakalım bin yedi yüz altı skorla iki yüz seksen beş D kazandı. Hemen. Hemen önümden çekil.
Araban çekil.
Hayır saçım çekil.
Önümden çekil.
Önümden çekil. Betül bu oyunu oynayamıyor ama ben çok fena oynuyorum. Ama ön kaldıramıyor.
Arkadaşlar ön kaldıracağım. Görürsün.
Sonra çarpan Betül'ün Baksana ay bak üf ya çarptım.
Al sıra bende.
beş bin yetmiş sekiz skor iki yüz doksan dört reklam oldu. Araba da güzelmiş.
Bak.
Al, tekrar ona, ona bas. Ön kaldıracakmış arkadaşlar sizin için. Hadi bakalım. Hadi bakalım sana da korkak kaldıramıyor musun? Öyle hızlı gitmelisin. Hızlı gitmelisin. Yoksa hiç olmaz.
Bir dakika ön kaldırma da olsun. Arkadaşlarımız.
Ha, doğru. Ya yavaş yavaş gel biraz. Bakalım.
Yavaşla.
Oğlum sen bu oyunu hiç yapamazsın ki bu dolmuyor. Onun dolması lazım.
Hadi hadi hızlı git hızlı.
Gideyim değil mi? Yok dur bir sakin gideceğim. Oraya geçmem lazım.
Ön kaldır. E şimdi sıkıyorsa burada arkadaşlar için kaldır.
Abi ben.
Kaldıramadın ki orada. O kalabalık yerde. Ah. Hemen. Sizin için önlü. Önlü duracağım oğlum. Dur sıra ben yapıyorum. Baksana ben hiç yavaşlıyor muyum? Ani fren yapmıyorum. Belki belli. Aş, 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 aş. Ama ben parayı lan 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 parayı. Bir de ben çok basılı tutuyorum. Hemen kendisi bitiyor. Aş ya. Hemen. Aş. Ay. Yüksek hız on iki, on üç olduk. Ön kaldırma çok güzel ya. Ani frenle gittim, öldüm ben. Hemen gidiyoruz. Ee, Çok fena yaptım. Bin yapar mıyım? Heh. Dırı. Neyse. Güzel yapalım. Ne oldu? Ne oldu? Hemen sizlerle devam edelim.
Arkadaşlar takla atıyorum. Selam.
Hmm.
Baba. Anne. Annem buraya gidiyor.
Hemen şöyle.
Sıra annem buraya geldi. Gel biz öbür arabaya gidelim. Gel gel.
Tamam.
Sen git ben Sen bitirdin mi makarnayı? Evet anneciğim. Diğerini yemiyor musun?
Bakalım kaç bin T L'miz oldu. sekiz bin. Neyse arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.